Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Magazin gündemini sallayan dün gecenin görüntüleri ortaya çıktı. Afra Saraçoğlu'ndan kısa süre önce ayrılan Mert Ramazan Demir acısını atlattı arkadaşlar. İşte o görüntüleri kanalımda paylaştım. Mert Ramazan Demir ayrılık acısını çabuk atlattı. Yeni aşkıyla sokaklarda boy gösterdi arkadaşlar. Görüntülendiğini fark ettikten sonra kendisini şapkasıyla kamufle etmeye çalışan gizemli kişinin güzelliği ise dikkat çekti. Mert Ramazan Demir'in yeni sevgilisiyle yakalanma anı kanalımda var arkadaşlar. Kanalıma girip video olarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Muhteşem görüntülerimiz yine olacak. Peki sizler neler düşünüyorsanız aşağıdaki yorum kısmında kendi yorumlarınızı yazabilirsiniz. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.